Bir erkeğin rüyada elinde bir bilezik bulunduğunu görmesi, onun elinin darlığına işaret eder. Eğer elinde altın veya gümüşten bir takım bileziklerin bulunduğunu görse, o kimsenin salih bir adam olduğuna, hayır ve hasenata çalıştığına ve onlara öncelik yaptığına işaret eder. Eğer düşmanları varsa Allah Teala kendisine imdat ve yardım eder. Rüyada evinde altın bilezik olduğunu gören kimsenin eli yüce, kendisi nimetler sahibi bir kimse olur. Bir devlet başkanı rüyada halkının ellerinde bilezikler görse, o devlet başkanı halkı hakkında yumuşaklık gösterir ve onların arasında adaletli icraatta bulunur. Halkı da kazanç ve geçimlerinde berekete nail olur ve devlet başkanının otoritesi ve gücü devam eder. Rüyada devlet başkanının eline bilezik takması şöhretle beraber devlet başkanının eliyle meydana gelecek uluslararası başarıya işaret eder. Bilezik, erkek çocuğa veya rüya sahibinin akrabalarını ziyaret etmesine işaret eder. Bilezik, hizmetçiye de işaret eder. Kadınlar için bilezik, sahip olacakları nimet ve sevinçtir. Bir kimse rüyada gümüşten bir bilezik görse o kimsenin malı artar. Bilezik erkeklerden rüyada onu takınan kimse için üzüntü ve keder, kadın içinse zinettir. Çünkü bilezik kadınlara mahsus zinet eşyasıdır. Eğer bilezik ölüler üzerinde görülse o ölülerin cennette olduklarına işaret eder. Bazı tabirciler altın bilezik onu rüyada takınan için mirastır dediler. Bilezik bekar kimse için hanımdır. Bilezik çocukla da tabir edilir. Bazı tabirciler rüyada gümüş bilezik takmak, takınan kimse için din ve takvadır. Çünkü gümüş bilezik cennet ehlinin zinetlerindendir demişlerdir. Bilezikler eğer altın veya gümüşten olursa izzet sahibi kimselere yaklaşmaya, mal ve güzelliğe işaret eder. Eğer bilezikler kemik veya fil dişinden olursa bu rüya insanların rezillerine işaret eder. Bazen de erkek için bilezik takınma mülke veya haktan sapmaya ve yalana işaret eder. Bilezikler üzüntü, keder, tasa, usanç, musibet ve belaya düşmüş olan kimseye teselli verecek sözler söylemeye işaret eder.